Evet, merhaba arkadaşlar. Yine geldim. İki tane videomuz olacak. Şu anda atlayacağız. Su gördüğünüz gibi şuradaki dalgalanan havuz. Şu an like atmayı unutmayın. Ya çok yaptık onu. Ne yapak? Mes yapacaktık. Aa, Harry Potter ya Messi yapmıştık öbür videoda. Heh. yedi numaralı formasıyla Kerem Aktürkoğlu. Ah. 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 Yok oldu diye. Evet, şu arkamdaki, şu arkamdaki meyve şey havuz. Düşüyordum. Şimdi bu videoyu neden çektim dersiniz, söz vermiştim size. İki tane, üç tane havuz videosu olsun da ne güzel. Üç dakika belli. On dakika belli değil. Şuradaki havuza göre. Şimdi de saçma sapan bir atılış olacak. Ah. Atılış oldu. Evet arkadaşlar. Bu sefer şey yapayım. Bugün bomba, bomba atayım mı? Şimdi bombalama. Bombalama. Bom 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 diye atladılar. Sıra. Ondan hep atlayıp çıkmalar. Merdivenden görünmeyebilir. Şu an görünmüyor. Sadece havuz görünüyor. Bak bak. Bu ne ses? Sence dalgalanır. Gördüğünüz gibi arkada da havuz var. Biraz karanlık görünüyorum. Onu da söylemeyi unuttum. Çünkü hava gölgeli olduğu için böyle çekmek zorunda kaldım. Oldu. Benim için like atma olasılık yapmayın. Çünkü gölge abi. Başka bir yer bulamadık. Yapalım, böyle çekmekteyiz. Şimdi çok şey sorun değil aslında. Şimdi de çivilime, çivilime anlattık.
Çivileme atlayışı da yaptık. Çivileme atlayışı da yaptık havuzda. Ya şu dalgaya bakar mısınız? Ne güzel havuz videosu oluyor çünkü dalgalı. Bakın şu arkaya. Şurada bak göründüğü gibi oldu kadar. Şurada havuz. Ondan da nasıl atlayışı söyleyin. Eh. Diye atlamış diye atlayacağım. Mustela. Çok heyecanlı abi. Havuz videosu. Beni benden aldı. Baksana havuzumda çok büyük. Bundan dolayı karanlık göründüm çünkü gölge yer abi. Gölge. Gölge olmayacak. Deli bulamıyorum. Gölge olmayacak, deli bulsaydım daha iyiydi neyse. Gölge burayı buldum. Yoksa en yakın gölgeli yer olduğu için sizin en sevdiğiniz ne? Like atmak. Like atın! Abi biraz güzel. Çekmiş. Merak. Late late stilo. Gölgeli istiyor. He? Oldu vallahi. Hadi şimdi. Havuzu. Havuz nerede diyorsunuz ya, şu ısınma makinesi var ya mavi. O havuz işte. Şimdi gidiyoruz. La la kasila a a. Ne diyor atlıyorum? Atlamayı unuttuk.
Nerede yapayım? Arkadaşlar. Şey mi? Kanalda suyum biraz kaldı. Güneşlik yerde daha iyi görünüyor bu. Bu arada tekrardan. Havuzumuz şurada şu. Ondan dolayı atladım, çok çok su akıyor saçlarımdan. Bu sefer ne diye atlasam acaba? Ronaldo mü diye. Akıllı arabamla da video gelecek. Hem akıllı arabamı sürerken video çekeceğiz. Bahçe turu yapacağız. Hem de de seyir çıkıp video turu yapacağız. Çok eğlenceli olacak. Şimdi de bildirimleri açmayı Bildirimleri açmayı unutmayın. Yine geldim buldum. Ben bu kuşu tutayım diye geldim. Evet. Güneşe biraz geldim ya. Güneş biraz bu tarafa vur. Sen de. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şimdi hangi hale gidiyor? Nasıl yaptım da? Heh. Benim profil hareketi. Yapayım. Sevgilisi var. Kesin güneş gitti arkadaşlar. Abi bundan sonra niye güneş? Abi. Ne bu işte? Ya. Ana benim güneş geldi. Geldi. Heh. Merhaba, yine buradayım. Videomuz kısaltılmış hali de var. Bak bu uzun video olacak. Kısaltılmış hali var. Onu da bir atalım. Diye düştü.